Evet, tekrardan bir aradayız. Şimdi, evet Tuana, var mı arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey? Bugün gençler çok sessiz ya. Şöyle, ya valla şöyle söyleyeyim.
Vallahi hocam.
Bilmiyorum arkadaşlar neden öyle bilmiyorum ama genelde böyleyiz ama. Çok ben genelde kendim konuşuyorum. O noktada sizi arıyorum yani. Sağ olsun siz bana yardımcı oluyordunuz zamanında.
Evet hocam, biz çok konuşuyorduk.
Evet, arkadaşlar böyle ya yapı olarak çok sessizler ya da bilmiyorum. Biraz böyle şey yeni nesil değişik yani. Her sene farklı şeyler öğreniyorum. Sizden yeni şeyler öğrendim. Bu arkadaşlardan da farklı şeyler öğreniyorum. Evet, süreç zor bir süreç. Tabii senin de söylediğin gibi bu süreç bittikten sonra belki yine bitmeyecek, devam edeceğiz ama işimiz nispeten daha kolay olacak. Çünkü bulunduğumuz ortam ona göre olacak. Mesela o söylediğin hani biz son günde olsa bir araya gelip toplanıyoruz, yardımlaşıyoruz meselesi aslında hani birçok okulda yok. Yani hele bu işte diğer liseleri düşünürsek sınavsız alan okulları vesaire oralarda hiç bulamazsın zaten öyle bir şey. Ama bu bile tek başına aslında orada olman için bence çok önemli bir olay diye düşünüyorum.
Hocam aslında şey de olmuyor çok böyle herkes de çalışmıyor. Yani böyle bir iki kişi var. Bizim zaten yurttaki bizim sınıftaki yurtta kalanlar olarak aşırı fazlayız.
Hı hı
Hani normal Bandırma'dan gelenlerle kıyaslanırsak yani çoğunluktayız daha doğrusu.
hı
Öyle olunca bir de çoğunluk böyle yani benim kafamın uyabileceği insanlar. Ben böyle olacağını asla düşünmüyordum. Hani lisede şey diyorum böyle kesin yalnız kalırım çünkü böyle çok değişiyimdir aslında öyle konularda. Çok insanlarla konuşmam falan.
hı hı
Yani çok böyle arkadaş edinmeyi de sevmem. Yani öyleyimdir.
hı
Ama böyle ne bileyim hani benzer insanlar aslında sizlerle. Çoğunluk böyle bazıları hiç çalışmıyor. Hani şey olarak bazen diyorsunuz hani bu kafası zekasıyla gelmiş.
hı
Bazıları diyor hani bazıları hem zeka hem çalışmış, bazıları çalışarak gelmiş hani.
hı
Mesela öyle diyebileceğim birkaç kişi var. Hani erkekler kızlar karışık bir etüt yapıyoruz zaten. O etütte de böyle hani bir iki kişi bizle beraber yapıyor.
hı
Hani bir iki kişi kendi çalışıyor.
hı hı
Hani çok ses çıkartırsak konuşuyoruz ve tartışıyoruz.
hı
Sonra devam ediyoruz böyle yapmaya. Hani çok rahatsız olurlarsa gidiyorlar başka bir sınıfta çalışıyorlar.
hı hı hı
Hani böyle. Zaten etütlerimizi bizim kendi okulumuzda yapıyoruz.
hı hı.
Okulumuzda olunca okulda tüm sınıflar boş. Hani yoklama alındıktan sonra Ders çalışmayacak olanlar kantine falan iniyor öğretmenlerden habersiz zaten.
Hı hı.
Hani o zaman da çalışmak isteyenler çalışıyor. Bazıları telefona bakıyor böyle.
Hı hı.
Öğretmenler gelince kaldırıyorlar. Yani zaten bizim etütümüzde bir öğretmen durmuyor hemen başımızda.
Hı hı. Hı hı.
Herkes kendi çalışıyor.
Hı
Öğretmen arada geziniyor böyle.
hı.
Uğruyor çok ses falan yaparsak. Hani bu okuldan okula değişir mi?
Hı hı.
Evet. Hani bizde iki belletmen oluyor. Bir kızlar ve erkekler için. Bazen değişiyor da tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Belletmen dediğimizde zaten bizle beraber yurtta kalıyor bir günlüğüne. Sonra gidiyor.
Hı hı.
Bunlar da öğretmenlerden seçiliyor zaten.
Hı hı.
Yani yurt ortamı güzel, kötü değil. Hani korku bilmiyorum, ben seviyordum zaten, hani şey diyordum, benim hayalim
Peki kalabalık mı mesela? Okuldaki herkes yurtta kalmıyor herhalde, değil mi?
yok hocam, kaçtı? Kızlardan bir 40-60 kişi falan var. Erkeklerden de bir o civarda vardır herhalde diye düşünüyorum. Erkeklerde bizden biraz fazla. Erkek şey daha az.
Ama dokuzlar olarak diyorsun, değil mi?
Yurtta kalanlar da ay, daha fazla. Yani.
Dokuzlar olarak diyorsun.
Yok, hayır.
Hı. Hı.
Tüm toplam. 9'lar olarak zaten 120 kişiyiz okulda.
Öyle mi?
Hani evet.
Hı. Peki şey böyle yani şey olarak çevreden gelenler var mı? Mesela işte atıyorum uzak yerlerden falan.
Uzak yerlerden Eskişehir'den vardı.
Hı hı.
Sonra en uzak onu diyebilirim. Yoksa böyle daha çok Bursa'dan gelen var. Benle beraber Çanakkale'den gelen var.
Hı
Onlarla arkadaşım zaten aynı okuldan geldik. Bir kişi ayrıldı okuldan.
hı.
Sonra başka kim vardı? Lapseki tarafından gelen var.
Hı hı.
Gönen tarafından Bandırma'nın ilçesi.
Hı hı.
Bandırma'nın ilçesi değil, Balıkesir'in ilçesi. Yanlış söyledim. Çok coğrafya bilgim yok çünkü.
Ha. Hı hı.
Evet, biliyorsunuz zaten. Onu da anlatmıştım.
<laughs>
Bunu şimdi burada söylersem çok komik olur değil mi hocam?
Evet.
Şimdi İstanbul'da falan gelen var mı?
<laughs>
Deveci dışında İstanbul'da oturan.
Bunlar var. İstanbul'da olan vardır. Evet.
Var mı? Çok utanırım. Olmaz. Çok komik ama.
Evet. Şimdi ben söylemeyeyim, sen söyle o zaman.
Ya ben 7 ya da 6 ya da 7. sınıfa kadar Kız Kulesi'ni Ankara'da sanıyordum. <laughs> Yani coğrafya bilgimi siz düşünün.
Evet.
Kız Kulesi'ni Ankara'da sanıyorum.
Evet.
Hani anlamışsınızdır zaten.
Peki Ankara nasıl bir şey yapıyor? Ankara Türkiye'nin ortasında, o zaman deniz falan var o tarafta ya da Ankara'dan sonrasını deniz falan mı olarak düşünüyorsun?
Olabilir. Hiçbir fikrim yok. Hiç düşünmedim.
Evet.
Hani hiç ilgimi çekmedi.
Evet. Hı hı. Olabilir canım, insanlık hali.
Yani evet hocam.
Öyle şeyler. Evet. Peki Tuana, son olarak toparlamak istersek neler söyleyeceksin bize? Arkadaşlara tavsiyen ne?
Toparlama. Yani tam şeyleri anlamadım.
Yani şöyle başlangıçta neler yapsınlar, nasıl ilerlesinler? Bunları böyle kısaca tekrar bir özetleyelim arkadaşlar için. Ondan sonra yavaş yavaş kapatın.
Tamamdır hocam. Ne kadar dinleneceğim ya da ne kadar şey olacağım bilmiyorum. Faydası olup olmayacağını. Çünkü dediğim gibi sadece ben de onlar gibi, belki onlar benden daha uzun sürede bile lgs süreci bile yaşamış olabilirler.
Hı hı.
Yani ne diyebilirim? Hani çalışacaksınız ve bunun karşılığını alabilirsiniz çok çalışırsanız. Hani ve bunun bir karşılığı olacak zaten. Hani böyle düşünüyorsunuz şu an ama böyle yapamam tarzında ya da hani olmayacak tarzında. Ben de öyle düşündüm ama oldu hani yani çok tam istediğim yer olmamış olabilir ama kötü bir okul değil ve hani ya en azından istediğim mesleği burada alabilirim belki. Hani zaten çok aman aman bir meslek istemiyorum ben. Hani tıp okumak, yani tıp okumak istiyordum ama insanlarla anlaşamayacağım için adli tıp okumak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Adli tıpa gelenler insan olmadığı için. Sonra işte yani böyle mühendislik ya da şey okuyacaksanız da fen lisesi daha uygun ki yani benim çok ilgimi çekmediği için ben okumayacağım. Ne diyebilirim size? Yani çalıştıktan sonra zaten dedi hocanın, yani Celil Hoca'nın da başta dediği gibi yani en kötü yerde bile olsanız bir süre, yani belli bir süre sonra bunu iyileştirebilirsiniz. Çünkü yani çalışan kazanacak. Yani çalışmayan ve yani bilgisayar başında oturup ya da hani başka şeyler yapıp gezip tozan insanların kazanacağını düşünmüyorum. Çok böyle üst düzey bir şey olmadığı sürece.
Hı hı.
Yani üst düzey bir şey olabilir mi? Var, çok var. Yani herkesin zekası bir değil, herkesin kendi geçim sağladığı ya da yani maddi durumu aynı değil. Hani bazılarınız hem özel ders yapıyordur, hem dershaneye gidiyordur, hem onu yapıyordur. Bazılarınız hiçbir şey yapmıyordur. Ama hiçbir şey yapmayan ya da hiçbir şekilde destek almayan öğrenci yapamıyor ama hayır, yapıyor. O da yapıyor. Yani önemli olan çalışmak zaten.
Hı hı.
Yani ben çok çalıştım ama ben 2 metreye yakın soru kitap bitirdim. Toplam 2 metre olan. Yani daha iyi yapmam lazımdı.
Hı hı.
Ama hani stres yapmış olabilirim. O gün iyi olmamış olabilirim.
Hı hı.
Hastaydım zaten. Yani kötüydüm, üşütmüştüm. Bir de onun üstüne. Hala, hocam ben ikide bir üşütüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani yurtta da ikide bir üşütüyorum. Hep öksürüp tıksırıp böyle karnım falan ağrır. Hep böyle mide falan bulanır. Zaten hani yemeklerle de çok aram yok yurttaki.
Hı hı.
Hani öyle şeyler olabilir. Herkesin vücudu da aynı değil çünkü.
Hı hı.
Yani önemli, yani zaten siz çalıştıktan sonra, siz o çabayı gösterdikten sonra hani çok böyle zor bir şey oldu. Hani böyle nasıl anlatabilirim? Çok böyle ihtimal dahilinde olmayan bir şey oldu. Hani ne olur siz çalıştınız mı çalıştınız.
Hı hı.
Aileniz bunu ya da böyle çevrenizdekiler bunu gördü mü gördü.
Hı hı.
Lise her şeyi şey yapmıyor. Her şeyi etkilemiyor. Hani etkiliyor tabii ki hani.
Hı hı.
İyi bir liseye gidip iyi bir üniversiteyi kazanmak var. Daha az seviyede bir liseye gidip üniversiteyi kazanmak.
Ama iyi bir liseye giderseniz bunu daha kolay yaparsınız. Ama daha böyle düşük seviyeli bir üniversite, liseye giderseniz biraz daha zorlanabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki ben düşük bir seviye bir liseye gittim, o yüzden üniversiteyi yapamayacağım.
Hı hı.
Zaten önemli olan yer değil, önemli olan çalışmak. Hani siz çalıştığınız sürece yapacaksınız zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hani açıktan okusanız da bir şekilde yani çalışırsanız, sabah akşam çalıştığınız zaman açıktan okudunuz. Bir sonraki şeye kaldınız mesela. Hani
Hı hı.
lise için konuşuyorum, 12. sınıf için konuşuyorum.
Hı hı.
Yani bir şekilde yaparsınız, çok çalışıyorsunuz. Çalışan her şeyi yapar.
Hı hı.
Hani çalışmayı da şey olarak algılamayın. Hani çok soru çözeceğim, çok böyle konu çalışacağım, sabahımı yani gündüzümü gecem edeceğim falan böyle hani gecemi gündüz edeceğim daha doğrusu, o konuda yanlış söyledim. Yani önemli olan kaliteli çalışmak. Kaliteli çalışmak da zaten böyle hani 100 soru çözeceğine 50 soru çözersiniz. Matematikle alakalı konuşuyorum. Matematikten 100 soru çözmeyi planladın ama 50 soru çözdün ama 50 sorudan anladığın şeyle o 100 soruyu çözseydin belki bazı soruların üstüne çok durmayacaktın. Yani o sorular belki bir sonrakinde karşına çıktığında yapamayacaktın o soruları diye düşünebilirsiniz. Ama hani şey de değil. Ben 25 soru çözeyim de değil yani. Amaç. Yani 25 soru çözeyim de oturayım yatayım demek değil.
Hı hı.
Yani çünkü soru çözmeniz de lazım ama kaliteli şekilde çözmeniz lazım. Herkesin seviyesi de farklı. İnsan, yani bazıları 120 soru çözer, hiç yorulmaz. Hani hızlıdır, anlıyordur, çözebileceğini hissediyordur, daha çok çözer.
Hı hı.
Bazılarınız 25 soru çözüyordur, 50 soru çözüyordur, yoruluyordur. Mola verir böyle bir yarım saat falan. Sonra devam eder.
Hı hı.
Ama o 25-30 sorudan belki de diğerinin o çözdüğü 120 sorudan daha çok şey anlar.
Hı hı.
Hani öyle de olabilir. Ya da böyle yani haftanın 5 günü çalışıp 2 günü dinlenir bazıları. Bazıları 6 günü çalışır, dinlenir. Bazıları 7 günde çalışır ama daha seyrek, daha molalı çalışır.
Hı hı.
Hani çok değişir bunlar.
Hı hı.
Herkesin sonuçta düzeni aynı değil ama hani bu da şey demek, dediğim gibi bu şey demek değil. Oturup da böyle hiç çalışmadan, hiç şey yapmadan yapamazsınız diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Tabii bu dinlenme noktasında ben senin bana söylediğin bazı şeyler var. Mesela bir Tuana böyle ara vermeyi hiç istemiyordu. <laughs> Hatırlarsan o zaman.
Evet.
Ben mesela bazen çok bunalıyordu.
Hocam böyle evet,
<laughs> Çok bunalıyordu mesela. Ben diyordum ki "Hadi tamam yarın sana izin veririz. Yarın çalışma falan." Sonra ertesi gün bakıyorduk Tuana <laughs> hocam ben ders çalışıyorum bu kadar soru çözdüm diye çıkıp mesaj atıyordu.
olmaz.
Yani böyle bir yani size böyle bir gün iki gün falan diyor ama kendisi öyle bir şeyler yapmadı.
Hocam
Ben açıkçası itiraf ediyorum. <laughs> Ama o da doğru bir şey değil.
Ama hocam bakın yapabiliyorsanız yapın. Yapabiliyorsanız yapın.
Hı hı.
Evet, yapabiliyorsanız yapın ama ben şey oluyordum. Mesela test kitabı önümde duruyor. Şu anda önümde test kitabı var hocam bakın fizik çözüyordum çünkü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fizik çözüyordum.
Fizik.
Çünkü ödevimiz var. Çok ödev veriyorlar lisede.
Hı hı.
Çözüyordum.
Hı hı.
Dediğim gibi kitap alıyorum. Kitap önümde duruyor. Kitapla bakışıyorum. Şimdi diyorum bu kitabı bitiren de vardır şimdi.
Hı hı.
Ne bileyim bu kitabın yarısına gelen de vardır şimdi.
Hı hı.
Ben kaçıncı sayfadayım? O 25 olmaz azıcık çözmem lazım falan ya da böyle gibi düşünebiliyordum. Ya da ya hiç soru çözmedim. Otursam bir başlasam mı diyordum. Yine o gün yine heba oluyordu o şekilde. Ya da yarısında başlıyordum. Çok soru çözemiyordum. Çok soru çözemedim diye ağlıyordum. Ama yarısında başlamışsın günün zaten. Niye ağlıyorsun ki? Yani şu an çok saçma geliyor.
Yani işte.
Ama o zaman çok mantıklı böyle şey geliyor.
<laughs> Evet. Peki ama ağlamak çözüm değil yani diyorsun değil mi bunu?
Olabilecek bir şeymiş gibi.
Yani özellikle arkadaşlara öyleyse.
Evet. Boşu boşuna gözlerim şişiyor hocam. Gerek var mı?
Hı hı. Yani ama şöyle ağlasınlar ama devam etsinler. Doğru mu? Yani çünkü sonuçta ağlamak bir çözüm, ha, rahatlatıyor olabilir belki, o ayrı mesele ama diğer noktadan baktığınızda sonuçta devam etmek zorundasınız.
Evet.
O devamiyeti sağlamak önemli olan şey o. Yani ben şu an senin anlattıklarından anladığım şey şu. Bir şekilde sonuna kadar gitmek. Yani ama çalışarak gitmek, akıllı çalışarak gitmek.
Evet.
Sonuna kadar gittiğiniz zaman da nasibiniz olan şeyi mutlaka alıyorsunuz. Yani bu nasip senin de dediğin gibi o anki sana senin kaderine ne yazılmışsa odur. Sen tabii ben senin hani çok daha farklı hedeflerin olduğunu biliyorum.
Evet.
Hatta neydi? Tofaş mıydı şeyde Bursa'daki?
Evet, Tofaş'ın binası çok güzel.
Hı? Evet.
<laughs> Onun için istiyordum orayı. Evet, tabii ders kalitesi de çok iyi ama yani.
Aha.
Şimdi yani benim oturduğum yeri düşünürsek Çanakkale Fen var, Çanfen var.
Hı hı.
Çan'da oturuyorum.
Hı hı.
Çanakkale'nin Çan ilçesinde oturuyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çanfen var, Bigafen var.
Hı hı.
Bandırmayı bilmiyordum. Yani Bandırmayı benim ilkokul öğretmenim sınavdan sonra bize önermişti.
Hı hı.
O yüzden gittik. Yoksa hani Çanakkale olmuyordu. Çanfen'e gitmek istemiyorum çünkü Çanfen dediğimiz yer fen değil, fen lisesi değil. Böyle küçük köy okulları olur ya bir katlı. Öyle bir yerdi yani.
Hı hı.
Hani oturduğum yerde öyle bir site var.
Hı hı.
Fen lisesi ama fen lisesi değil aslında hani.
Hı hı. Hı hı.
Herkes fen lisesine gitmek yerine Çival diye bir okul var Anadolu Lisesi. Oraya gidiyor ki onu da sınava almıyordu.
Hı hı.
Puanla alıyordu.
Hı hı.
Sonra yani Biga Fen var. Biga Fen de çok aman aman bir fen lisesi değil. Ayvacık Fen vardı. Ayvacık Fen de çok hani aman aman bir yerde.
Hı hı.
7-10'a falan yani 7, %7 ya da %10'a falan alıyor.
Hı hı.
Gelibolu var. Gelibolu da iyi değil.
Hı hı. Hı hı.
Hani Gidebileceğim en iyi okullar Bandırma'da bir de Balıkesir'de var. Balıkesir Çanakkale'den yüksek yüzdeliği.
Hı hı.
Çanakkale'ye gelememişim zaten.
Hı hı.
Ucundan bir iki soruyla kaçırmışım. Zaten ona ağlıyorum hani sinirim bozuk ona. Çünkü Çanakkale'yi çok istiyordum.
Hı hı.
Çanakkale'yi kazansaydım Çanakkale'ye taşınabilirdik belki.
Hı hı.
Yani bir ihtimal.
Hı hı.
Çanakkale çok güzel bir şehir. Yani ben çok seviyorum. Böyle çok sakin falan. Çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Yani çok istiyordum olmadı. Bandırma'ya gittim. Bandırma'da ne var? Yurtta kalıyorum. Hiç kimse bana karışmıyor. Çıkıyorum, geziyorum. Çok güzel. <laughs> Yani tabii ders çalışmadığım zamanlar dışında. Hani onu da söyleyeyim küçük bir işaret, tırnak işareti.
Anladım. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Evet. Ders çalışıyorum.
Hı hı. Peki.
Ders çalışmadan olmuyor. Yetişemiyorsunuz onlara.
Hı hı. Ya, yani okulun adından dolayı zaten onu anlayabiliyoruz. Peki Tuana, son olarak bizim sana nasıl bir katkımız oldu? Biraz da bundan bahsedelim arkadaşlar.
Hocam son soruyu anlamadım.
Bizim size nasıl bir katkımız oldu?
İnternetten dolayı.
Yani hı hı,
Sizin bana nasıl bir katkınız oldu? Yani düşünürsem bir kere hocam bana düzenli çalışmayı daha çok şey yaptınız. Ben hatta ilk günler çalışmıyordum. Yani yani 150 soruyla falan başlamıştım. 100 soruyla falan başladım galiba. Sonra bir 150'ye çıktı. Sonra bir bakmışız 200, 250, 280, 400 olmuş.
hı hı,
Yani daha çok çözmek ister miydim? Dediğim gibi çözmek isterdim ama yapamıyordum. Hani benim kapasitem o kadardı. Onu da o zamanlar anlayamadım.
hı
Bence siz anlayın daha iyi yaparsınız. Eğer bu kapasite olayını anlarsanız.
hı,
Şimdi nasıl anlatsam böyle hani zaten belli bir o düzeni veriyorsunuz bize.
hı hı,
Artı olarak ben denemelere de katılıyordum. Denemelerde de anlıyorduk. Hatta bazen denemelere katılmaktan böyle bir bıkkınlık geliyordu. Çünkü hani anladım deneme çözmek size bir sıralama sağlıyor, şey sağlıyor ama hani ders çalışmaktan nasıl bir süre bunaldığımız gibi çünkü makine değiliz sonuçta biz de insanız. Bunalırız normal ama hani devam ediyor muyduk?
hı
Ediyorduk. Hani en kötü bir denemeye girmiyordum. Başka zaman hafta içi yapıyordum. Size söylüyorduk.
hı,
Sıralamaya giriyorduk tekrar. Yapıp yapıp kalkamadım falan tarzında.
hı hı,
Hani pazar yapmıyordum. Hafta içi bir gün yapıyordum.
hı hı,
Zaten her hafta oluyorduk diye düşünüyorum. Ya da iki haftada bir çok hatırlamıyorum o tarafı.
hı hı,
Sonlara doğru zaten her gün deneme yapmaya başladık. Hani ben son bir ay, iki ay o civarlarda, üç ay da olabilir.
hı hı,
Hiç hatırlayamıyorum. Çok unutmuşum o zaman yerlerini.
hı hı, hı hı,
O zamanlarda her gün deneme yapıyordum. Arada bir günde iki deneme yapıyordum. Artık soru çözüm yapıyordum. O çok zorlayıcı oluyordu ama hani yapıyorduk. Yani sabah bir sabah yapıyordum, bir akşam yapıyordum o zaman denemeyi.
hı hı,
Sonra işte onları kontrol ediyoruz. Orada yapamadığımız sorulara bakıyoruz. Özel derse gidiyoruz. Özel dersten soruları yapamadığımız soruları soruyoruz.
hı hı,
Bakabildiğimize bakıyoruz. Geri dönüyoruz. Yemek yiyoruz. Tekrar başlıyoruz çalışmaya.
hı hı.
Evet, 11'de falan uyuyorduk.
Hı hı.
Belki 12'yi buluyordu.
Hı hı.
6.30'da kalkıyordum yine. Bazen geceleri uyuyamıyordum ben bir süre böyle şey oluyordu hatta. Gece uyuyacağım, ses var. Annemler daha uyumamış ya da alttan böyle hani komşular ses yapıyor.
Hı hı.
Böyle alttan ya da üstten.
Hı hı.
Onlara sinirleniyorum. Seslerine uyuyamıyorum. Gece 2, 2.30'a kadar ağlıyorum böyle. Uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum. Nasıl yarın ders çalışacağım falan diye ağlıyorum böyle.
Hı hı.
Sonra başım ağrıyarak ders çalışıyorum bir sonraki gün ağladığım için. Gözlerim şiş böyle başım ağrıyor ders çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani çalışmadığım zaman olduğumu sonlara doğru biraz böyle boşladım bir süre. Çünkü stres yapıyorsunuz ve yapmadım yani. O zamanlar çalışsaydım belki daha iyi sonuç alırdım. Ya da belki iyi bile gelmiş olabilir. Çok bunaldığım için daha iyi bile gelmiş olabilir.
Hı hı.
O tarafı çok bilemem. Hani sonuçta iki aynı anda yaşayamazsınız.
Hı hı. Hı hı.
Onları yani o şekilde diye düşünüyorum. Ondan sonra özel dersler veriyordunuz hocam. Hakan Hoca vardı.
Hı hı.
Matematikten Enes Hoca vardı. Onlara giriyordum ben Türkçeyle matematiğe.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fenden Hilal Hoca mıydı? Hatırlayamıyorum ismini.
Şimdi ben de unuttum hocanın ismini.
Hatice miydi? H ile başlıyordu diye hatırlıyorum, emin değilim.
Fahri Hoca. Hı
O da olabilir. Kadın öğretmen diye hatırlıyorum.
hı. Fahri Hoca.
Değişiyordur belki.
Hı hı. Hı hı.
Hayır mi?
Hı hı. Evet. Hı
Fene çok girmiyordum, o yüzden unutmuş olabilirim. Daha çok matematikte Türkçe'ye giriyordum.
hı. Hı hı.
Benim çok kötü değildi çünkü matematik ve Türkçe'ye giriyordum. Onların da katkısı oluyordu. Yani Türkçe ve yani Türkçe soru çözümü yapıyorduk.
Hı
Matematikte sorularımız çözülüyordu.
hı.
Yapamadığımız sorular, o yüzden giriyorduk.
Hı hı.
Sonra şey yapıyorduk hocam. Bilmiyorum size olmamış gibi herhalde çok konuşma olmadığı için ama bizim yani biliyorsunuz biz çok konuşuyorduk. Çok yakın arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
Mesela biz şu an hocam Helin'le aynı Bandırma, o da Bandırma'da oturuyor. Ben Bandırma'da yurtta kalıyorum.
Pelin mi? Evet. Hı hı.
Evet Helin, evet.
Hı hı.
Onlarla görüşmeyi planlıyoruz. Hala buluşamadık tabii de. Yani hala ben onlarla internetten konuşuyorum.
Hı
Alperen, ben, Helin, Zeynep.
hı. Hı hı.
Dördümüz. Zaten dördümüz Zoom açıp böyle grup kurmuştuk. Oradan da konuşuyorduk ayrı olarak.
Hı hı.
Hani Alperen ve Helin'le ben çok yakınım artık.
Hı hı.
Böyle hani Helin'le buluşacağım. Alperen bile gelebilir. Hani Bandırma'dan, İstanbul'dan Bandırma'ya bir şey canı isterse.
Hı hı.
Ya da biz gideriz. Hiç fark etmez.
İnşallah bakalım.
İstanbul'a düşünmüyorum da ben.
Hı hı.
Yani evet ama konuştuğumuzu ben size anlatacağım.
Hı hı.
Bayağı uzun sürecek gibi duruyor. O yüzden şimdiden söylemek istedim.
Hı hı.
Yani Helin'le karşıda ortak arkadaşlarımız var hatta. Onun şu an gittiği sınıfta sınıftaki bir arkadaşıyla benim şu an gittiğim sınıftaki bir arkadaşım arkadaş şu an çıkıyor böyle bazen Bandırma'da.
Hı
Hani çok büyük bir yer değil ama çok küçük bir yer de değil.
hı.
Yani Çanakkale'den, Çanakkale değil de Çan'dan büyük sonuçta diye yani.
Hı hı.
Böyle öyle arkadaşlıklarımız oluyor. Onlarla konuşuyoruz falan böyle hani grup grup.
Hı hı.
Daha çok işte internetten oluyor çünkü dediğim gibi hani yurtta kalıyorum ve kısıtlamalar var.
Vay be.
Çarşamba günü 2 saat çıkabilirim mesela en fazla.
Hı hı.
Çünkü akşam etüt oluyor.
Hı hı.
Etüt 2 saatlik bir etütümüz var.
Hı hı.
Cumartesi kalırsam sabah akşam gidebiliyorum. İstediğim saatte gidebiliyorum. Hani cumartesi etüt yok ama 7-8'e kadar girmemiz lazım
Hı hı.
yurda tekrardan.
Hı hı.
O yüzden hani o zamanlar görüşmeyi planlıyorduk. Sınav haftası girdi, o girdi, bu girdi. Bir yere ben bir korona oldum.
Öyle mi? Aa, geçmiş olsun.
Okul açıldıktan 2 hafta sonra korona oldum ben.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler hocam. O ara bir 2 haftalık bir şey karantina süreci vardı. O ara görüşemedik.
Hı hı.
O ara görüşmeyi planlıyorduk.
Hı hı.
Sonra o bir ara bir korona oldu.
Hı hı. Evet, onlar oldu.
Yine görüşemedik.
Ama olmayan da kalmadı. Ben şu an eskilerden baktığım zaman birçok kişi de olmuş şu an. Korona. Şey, Ömerler falan da ben.
Evet.
Ömer var.
Çok ağır geçirmedim ben.
Nasıl?
Ben çok ağır geçirmedim. Hani bir ilk iki gün göğsüm çok ağrıdı. Böyle nefes alamıyordum falan ama.
Şanslısın. Evet. Yani işte kişiden kişiye değişiyor. Bazıları da ağır geçiriyor. Bazıları hafif geçiriyor ama Allah göstermesin diye. Zor bir süreç.
Hocam içim dışım kekik olmuştu. Annem kekik suyu, kekik çayı, kekik bilmem nesi kekiği ağzıma atıyor falan. Her yerim kekik olmuştu böyle. Hani daha kekik görmek istemiyorum o haftalardan sonra.
<laughs> Değil mi?
Öyle.
<laughs> Doğru. Peki Tuana'cığım, katıldığın için çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığın için.
Rica ederim hocam.
Güzel şeyler paylaştın. Umarım arkadaşlara da bir faydası olmuştur. Ben kayıtta aldım. Onları da inşallah pay gelmeyenler için paylaşacağım.
Oldu.
İlerleyen zamanlarda inşallah daha böyle birkaç arkadaş bir arada şeklinde yine toplanır, şey yaparız.
Evet. Ben o şekilde düşünmüştüm aslında.
Görüşürüz inşallah. Bu arkadaşlara moral olacağız. Biz yapacak bir şey yok. Bir ablalık yapacaksınız artık.
Yaparım hocam.
Ondan sonra öyle bir süreç olacak inşallah. Ben çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Zaman ayırdığın için. Ve uzun bir zaman sonra tekrar görüştüğümüz için.
Rica ederim.
Benim için iyi oldu valla.
Evet.
Çünkü <laughs> hani süreci anlatırken de benim için hani böyle yaşadıklarım şeyler güzel şeyler.
Benim için de çok iyi oldu.
Sen anlattıkça ben başka şeyler de aklıma geliyor. Hani o yaşadığımız için birlikte güzel oluyor. Hani sonuçta hayatımız kolay değil. Hele bu korona hayatımıza girdikten sonra gerçekten zor oldu. Bu arkadaşlar için de aynı şey geçerli. Hani çalışıyorlar, sıkıntılar var.
Evet. Bunların hocam bu arkadaşlarımızın çok daha zor.
Yani bir de bu kadar sıkıntının üzerine tabii ki böyle zorlu bir süreç. İnşallah biz güzel bir sonuçta geçen senekilerden daha güzel sonuçlarla bu seneyi de bitireceğiz inşallah diye düşünüyorum. Biter değil mi?
Evet hocam. Biter. Bizim tek iyi yönümüz sabah akşam evde olmamız. Sabah akşam evde olduğumuz için bazen hani şey yapabiliyorduk. Özel Online derse girmiyorduk, soru çözüyorduk. Ya da online derse giriyorduk, sesini kısıyorduk, soru çözüyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir artımız vardı. Hani böyle dine girmiyordum, dine kendim çalışıyordum. Dine kendim çalışınca da anlıyordum.
Hı hı.
Yani ya da böyle bir atıyorum farklı bir ders olur. Yani İngilizceyi mesela İngilizceyi hala anlamıyorum hocam.
Hı hı.
İngilizceyi hala anlamıyorum ben. Yani onu hala okutamadım.
<laughs> Sana bir ders verelim artık bundan sonra.
Hocam yani matematiğim ve sayısal çok iyi geliyor. Hani mesela dediğim gibi sınavlardan, yazılılardan da çok iyi alıyorum sayısaldan.
Hı hı.
Sözelden coğrafya, İngilizce, Almanca anlamıyorum.
Hı hı.
Yani seçebilsem girmeyeceğim. Onun yerine matematik, fizik göreceğim yani. Hani fizik falan çok seviyorum. O derece. O da ayrı yine tuanalığımı konuşturuyorum.
Hı
Değişik değişik hareketler yapıyorum ama böyle yani tarih falan olmuyor. Türkçe edebiyat çok zor. Hani edebiyat yine iyi de hani öyle yazı yazıyorsunuz. Hoca şiir falan istiyor. Hatta şiir yazacağım bu akşam. Yazı yazdım. Olay yazısı.
hı.
O çok beğenildi. Evet, kitap da yazıyorum.
Güzel.
Onu da söylemiştim.
Evet, kitabını satın alacağız inşallah. Çıkartırsan.
Evet.
<laughs>
Yani dersler öyle.
Peki Tuana'cığım. Söyleyeceğim başka bir şey yoksa biz sana müsaade edelim. Sen katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Hocam sesiniz gelmiyor bana.
Ailene çok çok selam söyle. Biz arkadaşlarla birkaç şey daha konuşup ondan sonra kapatacağız inşallah. Tamam.
Hocam bana sesiniz gelmedi. Bayağı bir konuşmuş olabilirsiniz.
Gelmedi mi? Dedim ki çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol dedim katıldığın için.
Nerede hocam?
Ailene çok selam.
Aleykümselam.
İnşallah tekrardan. Ben aslında anneni de böyle düşünmüştüm de birlikte konuşun falan diye.
Çağırabilirim şu an.
Onu inşallah başka zaman, şimdi habersiz olmasın.
Çok çağırırım. Olur.
Ondan sonra inşallah konuşacağız detaylı olarak. Teşekkür ederim. Biz seni uğurlayalım. Biz arkadaşlarla birkaç şey daha konuşacağız.
Rica ederim.
Ondan sonra inşallah kapatacağız.
Tamamdır.
Tamam. Peki. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
Kendine çok iyi bak. Elini boş bırakma boş.
Siz de çok iyi bakın.
Arada bir görüş. Tamam.
Tamam. Tamam.
Görüşürüz.